Herkese selam arkadaşlar. Bugün Zula'da kaldığımız yerden devam ki.
O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam mı?
Bomba bölgelerini koru.
Zula'ya tekrardan döndük. Hesabımız yok ama Erdem'in hesabına girdik. Erdem'in hesabında kesinlik yaptım. Bu ikili geldi. Neler mi var ya bizim adam. Bakalım hala tint oyuncular var mı? Base'de yatanlar. Oyunu hala bıraktım gibi ya. Hiçbir şey olmamış. Ay yemedi. Bizim adam vurdular lan. Duydum da acaba diğeri nerede? Hala base yatan mı var ya? Adam A F K'ymış. Yat oğlum.
Zula kazandı.
İlk round'dan üç kill geldi yine.
Bomba bölgelerini koru.
Yine şovlara devam ki. Adam midden deniyor lan. Oğlum ne oldu? Bak yine eski sorun hala devam ediyor bak. Ölüyorum yine oyun donuyor. Vay oyun hala çözülmemiş ya. Çok saçma ya öldükten sonra oyunuma drop girmesi. Bizim adamlar ne yapıyor lan? Bunun rankı çok düşük. Elmas galiba bu rank ya. B girdi, B long. Git git B'ye rushla. Allah'tan dinliyor. A long da girdi. Oo bizim adama bak. Bak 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 bak. Çok kötü elodayız ha. A'da bunlar. Bunlar A'da, gidin A'ya. Allah'tan dinliyorlar ha. Eskiden din, eskiden dinlemiyorlardı. A'dalar, A'da long. Önünde vur lan, vur lan. Arkan geliyor bir tane alfa. Bak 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 bak. Bak bak fight'lara bak. Bir B iki A.
Bomba kuruldu.
Bizim adama bir tane attı ya o. Belli yani bizim adam vuracak.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Mid'den deneyecekler yine. İnşallah ölme. Bir kişi kesiyorlar lan. Şurası gelir mi? Geldi de vuramadık ya. Aslanmışız. Var mı be koşan? Koşarlar mı? Oğlum adam ne yapıyor orada ya? Bomba atayım.
Bence B oynar ha bunlardan bir tanesi.
A long iki kişi.
A long kişi. Info geldi. Diğeri nerede acaba? Böyle short oynadı. Bir short'tan girdi. Aha vuruşa bak. Aa, adam long koştu, long koştu. Aa, vuramadığımız adama bak ya. Oğlum vuramadığımız adama bak lan.
Zula kazandı.
Kötüleşmişiz he.
Bomba bölgelerini koru.
Bir de taarruz alayım bakayım. Taarruz. Oğlum bu ne? Çok drop giriyor. Heh geldi. Taarruzda bakalım nasılız taarruzda. Oğlum bizden sadece bir tane mid giden var. B'ye giden bile yok. Tam girmiş B'ye ya. Tamam. Kanka B'ye girmiş adamlar. Niye B'ye gitmiyorsunuz ki, hepiniz A'dasınız? Aa, ne sinir olduk ya. Gidin gidin B'ye gidin. Helal lan. Alırlar mı randı bir anda? A'dalar, A'da A'da. A'ya gittiler.
Oğlum B mi A mı?
Oğlum B'deler de bizim adam vurdu hepsini. Ekipten biri ayrıldı. Şaşırdık mı şaşırmadık. Git git hepsini vurursun ha. Ama bir tık hızlı gitmen lazım.
Bomba kuruldu.
Allah ölsün diye hızlandırıyor. Vurdu birini. Oh my god. Bizimkine bir tane atacaklar kafasına. Oğlum iki kişi ortada zaten. Ha, çık vur, bir tane daha vur çık. Vur onu. Lan dur bir lan benim site'da gördüm. Son da vur. Hızlı oyna, süre yok süre yok, hızlı oyna. O flash'a kimse kör olma, bir de arkasını dönüyor ha.
Gladio kazandı.
O flash'a kör olur mu oğlum? O flash'a ya.
Bomba bölgelerini koru.
Peki smoke'umuz ki. Ya vurmayın lan. Short başı gelir mi? Tane. Son anda vurduk vallahi. Şöyle bombayı atayım tünele. Yemedi. Var. Üst tünelde adam. Gel lan buraya. Lale. Oğlum adama bak duruyor lan.
Bunlar nerede acaba? Ha, eleman tekrar kastı. İyi oldu ya beş kişi oldukları. Biri tünel. Burada önümde. Oğlum nasıl E S gitmiyor? Tünelde tünelde. Alt tünelde alt tünelde. Önünde önünde just, just. Solda bak. Yo. Solda galiba. Vur oğlum onu. Helal lan sana.
Zula kazandı.
Ulan şöyle söz dinliyorlar bak. Her sözümü dinlediklerinde vuruyorlar hala. Devam ki devam ki.
Bomba bölgelerini koru.
Ben A'ya gideceğim bu sefer ya. Beyler B'ye yardıma gideceğim bile. Bizim toplum A K. O desen ne lan? İyi geldi galiba. Bomba bomba ne lan? De. İçeride adamlar. Bak. Şöyle taradım, bizimkine baitlemeye çalıştım da. Oğlum adamlar B'ye girmiş. Ananı satayım, son anda yakalıyordu bize. Bir öldü. O korkudan daha gelmez zaten.
Bomba kuruldu.
Ben atlayayım şuradakini, vurur muyum?
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Oğlum biri önümde, diğeri yukarıda. Koş koş B'ye koş. Biri, A, biri A'da koş. Aldın mı lan? Aldım galiba ha. Oğlum yine Clutch Master'ız moruk ya. Vallahi yine Clutch Master'ız ya.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bu adam hiçbir şey yapmadı. Sadece oturdu izledi. Öldü.
Bomba bölgelerini koru.
dokuz üç yine lideriz. Yine lideriz her zamanki olduğu gibi. Oyunu bıraktıklarındaki lideriz. Koş koş longa koş. Bilemedi adam ya. Mid'den oynarlar mı? Short var galiba. Şöyle bir bomba ki. Short'u almam lazım. Kanka o smoke senin hiçbir işine yaramayacak bu arada. Aa, vuramadım adama bak. Senin de hiçbir işine yaramayacak. Sen de gel öl. Bak oğlum sağ altta bakıyordum ha. Vallahi ekranda sağ alta bakıyordum.
Yok mu bir T K'm diyeceğim, çaldı şerefsiz. Ya vurmaz vurmaz, ben T K atacağım ya, vurur ya. Sen ne yapıyorsun oğlum base'de?
Zula kazandı.
Sen ne yapıyorsun? Almış Leon biri base'inde yatıyor lavuk.
Bomba bölgelerini koru.
Bak Taarruz'la serisinden bir Rushingen. İzle bak, short'tan Rushingen taarruzla. on üçe üç oynuyoruz. Yine top race. Botlar kill çıkar mı? Kaçın kaçın. Oğlum nereden gördün lan? Beyler keltoş bir cane. Taarruzda yemimiz gitmiş ya. Bizim base öldü. Keltoş bir can short'taydı. Short'ta short'ta hala git vurursun git. Vur lan onu da, vur lan onu. Helal lan sana.
Zula kazandı.
altı iki oldu. ona iki biter mi?
Bomba bölgelerini koru.
ona iki. Adamlarda base kesen yok. Şuradan biri gelecek o zaman mecbur. O flash ne oğlum? O oyun be. Bak izle bombayı. Oğlum girmedi ki adamlar ya. Smoke atıyorsun insan bir yirmi, aha. Girmeye çalışır değil mi yani? Oğlum seni gördüm ki sen oradan nasıl çıkacaksın ki? Sen oradan nasıl çıkacaksın ki? Bana bir anlatsana. Helal lan. Finalde bunlar da kesin. A, A, A'da veya B'deler ya. B'deler herhalde bunlar. Alt tünelde helal lan, yedi iki oldu.
Zula kazandı.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Devre. Roller değişiyor. Bombayı kur ve patlat.
B koşun B. Dördünüz de B koşun. Dördünüz de B koşun. Bak dinle ol. Ya, gitti bak. Dinleseler alacaklar lan. Biri midden pikler mi? Piklemedi. Lan oğlum. Allah'tan vurduk ya bak, o baitleme lan. Bak bak hala longa girmemişler. Ne bekliyorsunuz longa girmek?
Gördüm oğlum seni. Senin, bak, hadi bir daha bekle, bir daha bir daha. Oğlum yatın lan aşağı. Kelle avcısı geldi lan. Bu nerede? Bu nerede? Kurun kanka bombayı siz. Gel oğlum eğime. Gel oğlum eğime.
Bomba kuruldu.
dört kill geldi. Let's go.
Zula kazandı.
on dokuz kill. Let's go boys. Takımın bir F F vermesi gerekiyor.
Bombayı kur ve patlat.
Kanka long gir, long gir. Long'a girin. Koşun. Geçerim B'ye. Ha adam midden pikliyor lan. Yürek yemiş ha. Alt tünel var. Oğlum bizim adam short'a nasıl gir? Niye ay long'a niye girmiyor ya? Bombayı rastgele attık da çukura doğru gitmedi herhalde. Adam var mı? Yok. Oğlum sen ne yapıyorsun? Oğlum tavşan gibi zıplama lan. Yine dört kill gelir mi? Adam short'ta bak.
Bomba kuruldu.
Gel buraya, gel dördüncü killim, gel buraya. Lan oğlum timing'e bak ya. Short'ta adam. Ce- kendi base'inden gelecek, kendi base'inden. Oğlum bomba B'de değil mi? Lan önünde önünde. Adama bak, görmüyor. Bomba B'de ha. Adam A plant'te. Bizimkiler ne yapıyor bilmiyorum. Solunda solunda Eyüp Cecen. Eyüp Cecen arkanda adam. Oo bize gelenlere bak. Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Allah'tan aldı yarandı.
Zula kazandı.
dokuz iki oldu.
Bombayı kur ve patlat.
Long gir long. İnşallah girerler bu sefer. Sen gene gel bakayım midden pikle. Oğlum o, o nasıl geçiş lan altın öyle öyle? Helal lan. Short var. Şöyle bir bomba attım. Oğlum nereye kesiyorsun? Sen nereye koşuyorsun lan? Attık sumo. Al bitir al bitir al bitir. Gördüm gördüm gördüm.
Onu şöyle bir güzel bir no sol tak. Bir tane o zaman. Baba şuradan vuruşum var ya. Gel buraya, gel buraya. Vurun lan. Oğlum öldüm ben de bak. Öldüm, oyun drop yedi. Helal lan bizim takıma. Like atıp abone olmayı, like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.